Oh. Arkadaşlar bu.
Kalk kalk çabuk kalk.
Tamam tamam.
Vururum bak bak bu tek atıyor herkese. Bak göreceksin ha.
Tamam tamam.
Atarım şunu kafana.
Tamam. Tamam.
Gel buraya bak bak nasıl kırıyor bak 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 bak.
Futbolcu Medi.
Öldürürüm seni ha. Çabuk gel.
Tamam.
İn aşağı.
Ya nasıl gireceğim içeri, nasıl gireceğim?
Gel şuradan çık. Hadi çık.
Lan geldim.
Tamam sana boşluk açıyorum ben.
Geldim girdim. Antrenör Bey.
Tamam buradan. Buradan açacaksın hadi. Gir. Hake. Lan ne vuruyorsun lan?
Ha tamam tamam.
Ne vuruyorsun?
Aha, tamam tamam.
Neyse geç. Topunu koyuyorum al.
O nasıl?
Geçiyorum kaleye bana gol at. Sana ne oğlum? İstediğim gibi top alırım lan.
Hoppa. Hoppa. La vurmayacağım ya. Ha, gol! Gol gol gol!
Sevme lan artistlenme.
Aa, tamam.
Push.
Oh. Bak elimi sallarım sana vurarım ha.
Konuşma lan. Şimdi gir hadi evinde biraz dinlen.
Ya.
Sana dur sana e, yemeğini vereyim.
Yemeğimi maaşım.
Yemeğim ve maaşım. Hemen dur. Bekle veriyorum. Al dört tane çürük et maaşım. Ay yemeğin. Bir de bir de bir de biraz da ışık taşı.
Bu nasıl yemek?
Senin maaşın da ışık taşı tozu. Beş tane. Hadi şimdi git. Hadi git hadi ye.
Ya bu maaş ne ya?
Hadi zırlama.
Oha.
Zırlama lan. Git evine. Yarın yarın Mersin İdman Yurdu'yla maçımız var. Hadi git lan. Yarın Mersin İdman Yurdu'yla maçımız var. Bitlis Spor serttir ha. Bitlis Spor'a alışacaksın oğlum.
Oh, oh be. Şimdi kimler teklif vermiş? Bursa Spor, Ankara Gücü. Ankara Gücü'ne gidiyorum. Lan nerede Ankara Gücü? Bu mu Ankara Gücü? Tamam.
Hadi sağ. Yeni oyuncu gel buraya.
Başladım. Efendim.
Şimdi sana evini ayarlayacağız. Gel buraya lan. Taraftarlar şunu dövün. Şaka yaptım lan gel. Burada çok şakacıyızdır. Gel sana evini göstereceğim. Yine aynı evde kalacaksın çünkü sen, sen bunları hak ediyorsun. Gel lan.
Ya niye bunu hak ediyorum?
Hak ediyorsun.
Al sana cam da koydum. Dua et bir şey yapmıyoruz. Ben şimdi şimdi sana dediğimde geleceksin çünkü Fenerbahçe ile maçımız var.
Yo, ben Fenerbahçe'yi ezerim.
Şaka yaptım. Kimseyle maç oynamıyoruz biz. Biz biz sadece senin kazanmana bakıyoruz. Hadi sahaya dolun. Şaka yaptım lan, gidin. Gidin. Hadi e, taraftarlar siz de toparlanın.
Sizin sizin isminiz bizim bir düşmanımızın ismi Serdar Tek.
Sana ne lan, istediğim gibi ismim olur. Sana mı kalmış lan?
Bana kalmamış.
Vururum seni. Lan yeter ha! Seni bu, bu...
<laughs> o, o kadar çok küçük. Yapmayın.
Bak bak kırk beş saldırı gücü var oğlum bu kılıcın. A akıllıdır, aklını alırım senin.
Aa, keşke alıp, alıp, alıp seni dövseydim.
Lan sen kendine bir şey mi sanıyorsun oğlum? Lan bak vururum seni ha. Şimdi bak yarasayı nasıl öldürüyorum. Hayır, kurt, kurt çağıracağım.
Aa, kurt geldi.
Kurtçuk. Ne yapıyorsun?
Wow, tek attı.
Lan size de tek atarım.
Lan tek atma taraftarlara.
Taraftarlar. Eee ben tek atarım. Ona vururum ha. Hı. Akıllıdır ha.
Ya mağarada mısın sen?
Lan lan sana saldıracaklar, dikkat et. Gözükme onlara.
Aa, geldi içeri. Ne bakıyorsun?
Saldırır mı sana?
Ne bakıyorsun?
Lan sen kime saldırıyorsun lan?
Uuu, uuu.
Biz futbolcularımızı canı pahasına koruruz oğlum. Bizim kitabımızda adam satmak yazmaz. Puaş. Dur şu taraftarlar bari geri gelsin. Lan tüm taraftarları öldürdüm, taraftar kalmadı. Neyse gel lan. Hakem sen de düzgün kararlar ver. Valla kafayı koyarım sana. Hakemi de öldürdüm. Hakem kurt olacak. Gel buraya. Hakem kurt.
Lan hakem beni döver.
Dövsün. O onu öldürürüm. Sen de gel buraya, vallahi döverim seni.
Ya geliyorum.
Hakem. Hakem seni döverim ha. Hakem. Şimdi gibi gibi.
Efendim.
Gel. Bak sana kaldırmıyor.
Ne bakıyorsun tip tip?
Değil mi küçükçü? Bak bak sana saldırmıyor. Lan hakeme vurma.
Aa!
Öldürürüm seni ha.
Oh. Oh, ne yaptın?
Neyse git evine, teklifler gelmiş mi diye bak. Bundan sonra sana hep teklif gelecektir.
Sana teklifini söyleyeyim mi? Şimdi senin için bir yetkili gelecek. Biliyor musun?
Hangi yetkili?
He, ben Manchester United yetkilisi. Yani hani kişi sodu. Siz Ege misiniz acaba?
Evet.
Yürüyün, biz de geliyorsunuz. Siz artık Manchester City'ye, ay Manchester United'a yazdırıyoruz. Hadi gelin size stadını gösterelim. Hadi sana evini de daha göstereceğiz. Yürü. Hızlı ol. Hadi gidiyoruz, gel. Stat çok büyük, haberin olsun. Kaybolma. Yürü. Statta kalacaksın sen bundan sonra. Stadımız çok büyüktür bak.
Yol bile var.
Evet, yol bile var. Çok konuşma hadi. Ben çok konuşanları sevmem.
Oo.
Sen bizim şey, bizim göz, göz nurumuz olacaksın. Eğer yaptığın bir hatada senin futbol kariyerin bitecek. Haberin olsun. Doping kullanmak bizde yasaktır oğlum. Anladın?
Anladım Serdar Sekafi.
Lan! Döverim sana.
Ne dedim alt tarafı abi?
Yürü lan. Yürü lan, konuşma.
Ah lan dur.
Yürü lan, konuşma. Vallahi öldürürüm seni.
Yürüyorum ya.
Lan bu stadın girişi nerede? Gel şuradan gireceğiz.
Nasıl uçtun?
İyi, ben uçarım, ben çok güçlüyüm. Şimdi sen de gel.
Aa, nasıl geldim ben buraya?
Geldin işte. Gel buraya. Bak burası bizim stadımız.
Obo.
Şimdi ben tribüne geçip senin koşularını izleyeceğim. Koşu yap, sonra sana evini göstereceğim. Ha, ben nasıl tribüne gideceğim ya? Dalga mı geçiyorsun kardeşim benimle ya? Neyse dur hemen geçeyim. Ya geçmeme izin verin.
Oo, fena zıp.
Ben burada ne yazıyor? Ha, kırk beş, elli bir. Benim en üste gitmem lazım. Ha, en üst oradaymış lan, yanlış yere gidiyorum ben. Aa.
Oo, o nasıl bir zıplayış?
E, ben çok güzel zıplarım, ben güçlüyüm. Seni şu an hiçbir yerden göremiyorum çünkü ben çok yüksekteyim.
Koşuyorum, görmüyor musun?
Heh, koşuya başla. Tempolu koşuyor.
bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki,
Şimdi ben de arkamdan koşu yapacağım. Bakın bak, bu da takımımızın yeni oyuncusu adı Efe. Bak bu da koşuyor. üç, dört, bir, iki, üç, dört. Serdar Dursun gel buraya. Geliyorum hocam.
bir, iki, üç, dört, bir.
Bak bu senin yeni takım arkadaşın. Gel lan buraya.
Lan dur. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört.
Gel lan buraya. Bak hocanım ben senin lan, gel buraya. Vallahi öldürürüm seni ha.
Tamam ya.
Şimdi sana bu arkadaşını göstereceğim. Bak bu senin temizlikçi arkadaşın Efe. Şimdi sana bir tane maaş verecek. Gel buraya. Sana çok güzel bir şey vereceğim.
Sen, sen madem bu takımdan gidip daha güzel bir takıma transfer olmak istiyorsun, sana doping vereceğim. Hadi gel. Doping vereceğim sana. Dur dur Ege kaydı dur.
Dur. Geliyorum, evimi göster bana. Ya dur beni bekle.
Dur, sana evini göstermedim. Burası senin evin bak. Gir. Giremiyor musun? Tamam, sana üstü de kırayım. Hadi gir. Tamam dur hadi gir. Bak burası senin evin.
Soyunma odasına benziyor.
Evet biraz öyledir. Şimdi senin yatağını koyalım. Ben yaratıcı da değilim, haberin olsun. Bana yaratıcı yaratıcısın deme.
Yeniden doğma noktası ayarlandı.
Yatak iki blok iki blok.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Bu kadın niye konuşuyor?
Sana ne lan, konuşur o.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Hadi git.
Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz.
Dur. Dur.
Rahatmış.
Gel sana şimdi doping vereceğim. Ben gizli çalışan. Herkese doping verip onları güçlendiririm. Ama bak kimseye söyleme.
Söylemem.
Şimdi sana hız iksiri vereceğim. Nerede lan? Hız iksiri, hız iksirini vermeyi unuttum sana. Hemen veriyorum, bekle. Etkisiz, anlaşılmaz, sıradan, su şişesi. Ya nerede bu? Bekle, sana hız iksirini vereceğim şimdi. Zayıflık iksiri.
Elinde ben, benim hocalarımdan olan bir, e, kırk beş hasarlı kılıç var.
Evet var. Sana ne lan? Heh. Şimdi sana hız iksiri vereceğim. Şimdi sana fırlatıyorum, bekle.
Oo! Oh!
Artık çok hızlısın.
Oo!
Şimdi çık. Çık ve göster gücünü.
Ah, çıkıyorum.
Neredesin? Kayboldun.
Seni görüyorum.
Hadi gel. Diyoruz. Gel. Sahaya giriş buradan. Ha yanlış yere girdik lan. Ben de sahayı unuttum. Gel gel saha burada. Geldik sahaya. Aa burası çıkışmış. Dur. O zaman burası giriş. Gel. Heh, bak. Stadyum çok güçlüdür ha. Şimdi sana biraz daha attım. Lan neredesin?
Önündeyim.
Heh, tamam. Gel antrenör görmeden zaten antrenör yukarıda kafa dağıtıyor.
Neyse. Görüşürüz.
Niye hepinizin adı Serdar Tek ya?
Öyle işte. Biz tekiz.
Ve hepinizin adı Serdar. Neyse hemen koşalım. Anam kırdım yanlış.
Ee, ben de buralarda iksir fırlatmaya devam edeyim. Ben de stadı turlayayım. Stada da taraftarlar bile gelmemiş ya. Bu nasıl stattır kardeşim ya? Bir doldurana kadar oyun geldi. Sen hangi takımlarda oynadın? Gel buraya koç. Koçum. Şimdi sana yemeğini vereceğim. Ama sen...
Çürük et mi yemeğim?
Ne alaka lan? Sana çürük et mi veriyorlar?
Eskiden ilk takımımda veriyorlardı.
Ama biz öyle şeyler vermeyiz. Al bir sürü biftek ve biftek ve pişmiş tavuk. Pişmiş.
altmış dört tane. Lan bu pişmiş tavuk değil ki.
Evet. Ya bir şey olmaz. Ye işte.
Nom nom nom.
Vallahi vururum seni.
Nom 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 nom.
Zaten sonsuzluk güçlü kulübüm var.
Ya sen çok yükseğe zıplayabiliyorsun.
Evet sana ne? Ben zıplarım lan, sana mı kalmış? Yeni oğlan. Şimdi ben yedek kulübesine geçiyorum.
Nom.
Senin senin antrenmanının bitmesini bekleyeceğim. Buraya geçelim yedek kulübesine.
Yemeğimi yedim ya. Şimdi çok hızlı kaçacağım.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yaşıyorsun lan? Senden niye baloncuklar çıkıyor? Ben Serdar Tek. Sana kim bunları verdi? Şşş. Sen doping mi kullanıyorsun lan?
Yok onlar. Ben az önce su içtim. Ağzıma sabun girdi.
Atma lan. Gel buraya.
A- atmıyorum.
Kontrol yapacağım. Bizim sağlık uzmanımız var. Yürü ona gidiyoruz. Onun adı onun adı da Serdar Tek. Bizim ev, tüm kulübümüzün adı Serdar Tek. Gel.
Benim adım Egeoyun sadece.
İşte. Gel işte. Heh, şimdi sana bakacak. Bakalım sen ne yemişsin. Lan sen hırsız iksiri mi içtin? Defol git lan bu dünyadan.
Hayır, hayır temizlikçi bana verdi.
Git şehrine dön. Ege oyundan çık.
Aa.
Kaydet ve çıktım ben de.